Merhaba, ben Nilay, kanala hoş geldiniz. Bugün sizinle beşinci ve altıncı sınıflar için, hatta belki de tüm ortaokullar için kitaplar paylaşacağım. üç tane öneri kitabım var. İlk kitabımız Mucize. Bu kitabı zaten bestseller olduğu için illaki bir yerlerde görmüşsünüzdür ya, ya da okumuşsunuzdur. Çünkü çok okuyanı, çok seveni var. Ben normalde birazcık böyle mesafeli yaklaşıyorum. Belki diğer videolarda gördünüz, biliyorsunuz benim bu durumumu ama bu kitabı çok çok sevdim. Bu kitap hassas bir kitap. Bu kitap bir taraftan da alttan alta çok güzel mesajlar veren bir kitap. Zaten daha önce de çok satan okumam, neden çok satan okumuyorum tarzı bir video vardı. Onu bırakırım yukarıya. Oradan bakabilirsiniz. Orada zaten detaylarından bu kitabın bahsetmiştim. Ama bence ortaokullar hakkında, özellikle beşinci altıncı sınıflar hakkında konuşurken bu kitaptan bir kez daha bahsetmek gerekiyor. Çünkü hem duygusal hem sıcacık hem içinde bir sürü tema var. İşte zorbalık da var, zor durumların içinden çıkmak da var, büyümek, ergenlik, aile olmak var, arkadaş olmak var. Bir taraftan da bir özelliği var. Buradaki baş karakter yüzünde bir engelle dünyaya geliyor ve onun tedavisi yıllar yıllar sürüyor. Bir taraftan ilkokula gidemiyor ama ortaokul yılları geldiğinde artık tedavi bir şekilde, hani fiziksel görüntüsü belli olsa da tedavi bir şekilde tamamlandığı için ailesi diyor ki artık bizce okula git. Çocuk başlarda buna karşı çıkmasına rağmen, korkmasına rağmen haklı olarak bir şekilde onu ikna ediyorlar. O da kendi kendini ikna ediyor ve okula başlıyor. Aslında olay okul ortamında dönüyor. Yani orada çocuğun kendini dışarıdan görmesi, başkalarının onun hakkında düşündüğü şeyler ya da kendini o toplum içinde konumlandırması gibi bir sürü katman katman bir hikaye bu. Bence beşinci sınıflar rahatlıkla okur. Hatta dördüncü sınıflarda böyle bu kadar, işte bakıyorum şöyle bir kalınlığını göstereyim size. Böyle bir kitaptan gözü korkmazsa çocukların onlar da okuyabilirler. Benim sevdiğim şey şu. Çok zor bir konu. Hem aile açısından çok zor, yani annenin gözünden baktığı yerler var, ablanın gözünden baktığı yerler var. Hem o açıdan çok zor, hem çocuk açısından çok zor. Konu zaten içinizi titretiyor. Bu kadar zor bir konuyu böyle çok aşırı mesafeli değil, aşırı içinde değil, ajite etmemiş, gerçekliğiyle gerçekten aa evet böyle olur, belki böyle hissederdi gibi bir anlatım tarzı var. Siz de bir açıdan acaba nasıl olurduyu hissediyorsunuz. Çocukların hissetmesi, o, o konuda düşünmeleri, böyle bir farkındalık yaratması için de bence özellikle Türkçe derslerinde hani listeler oluşturuyoruz ya, bazen öğretmenler soruyor. İşte ne okutsak, ne yapsak diye empatiyle ilgili okutulabilecek çok güzel bir kitap. Üstünde, içinde sayısız cümle var zaten. Alıp içinden P dört C uyaranı olarak kullanabileceğiniz, bir taraftan edebi olarak da bence nitelikli bir kitap. Benim en şaşırdığım şey şu olmuştu. Çok fazla ana karakter üzerinden başlıyor, kendisi anlatıyor. Ona çok alışmışken birden tık diye yeni bir bölüme geçiyor. Ve diyelim ki bir de abladan dinliyoruz. Ondan sonra anneden dinliyoruz. Ondan sonra bir arkadaştan dinliyoruz. Bu çok güzel bir şey çünkü olayları bu açıdan göstermiş. Bir de ablanın ne hissettiğini, yani o evin içinde işte Fiziksel olarak engeli olan bir çocuk eve geldiğinde, bir bebek eve geldiğinde ilk ne hissetti, ne bekliyordu, ne oldu, sevgi durumu ne, kardeşlik durumu nasıl gelişti, bir sürü detayı okuyabiliyoruz. O açıdan da çok sevdim. Tek bir açıdan bakmamış ya da dışarıdan bir göz olarak bakmamış. Herkesin kendi ağzından ne olmuştu, ne hissetmiştik kısmını okuyabiliyoruz. İçinde çok güzel problem çözme becerilerini de geliştirebilecek şeyler var. Bazı küçücük kafamıza taktığımız şeylerin de çözümüyle ilgili bir şey sunuyor aslında. Yani onu derecelendirebiliyoruz bence. Yani okurken aa evet bu burada büyük bir problem var, orada da küçücük küçücük problemler var. Evet, herkesin başa çıkma yöntemi farklıdır ama onu kafamızda bir yere oturtabiliyoruz. Bence özellikle ergenlik yılları için güzel bir gözden geçirme olacaktır. Yani kendi hayatlarını çok fazla okul hayatından da bahsettiği için çocuklara bu yakın gelecektir. Çünkü çocuğun arkadaşlarından da başka karakterler görüyoruz. Okulun içindeki zorbalığı da görüyoruz. Olaylara yaklaşımın ne kadar çeşitlenebileceği, şekillenebileceğini de görüyoruz. O açıdan ben beğendim. Siz de bence bir değerlendirin. Ve gelelim ikinci kitabımıza. Bu kitabı okuyalı aslında ben bayağı oldu. Akvaryumda Yaşayan Çocuk. beşinci, altıncı, yedinci sınıflar okuyabilirler. Diğer kitaptan bir şey göstermedim ama şu kitaptan bir göstereyim böyle. Bunlar artık yoğun çizimli kitaplar değiller. Hatta içinde sadece bölüm girişlerinde sanırım vinyet mi vardı yoksa o bile mi yoktu? Bir bakıyorum şimdi hemen. Evet, bölüm girişlerinde böyle bir vinyet var. Ama onun dışında size olayı anlatacak, böyle ipucu verecek çizimler yok. Yine okuma kolaylığı sağlayacaktır. Çünkü bakın böyle harflerin büyüklükleri belli bir ayarda, çok sıkışık değil. Sayfa tasarımı bence güzel olmuş. Sadece birazcık kalın görünüyor. Ama beşten itibaren okunur. Diğerinden farkı ne? Girişte çok fazla insanı bir anda içine almıyor. Diğerinde başladığınız anda giriyorsunuz ve acaba ne oldu, ne hissediyor, ne olacak diyorsunuz. Bu birazcık ağır ilerleyen bir kitap. Benim için bile ağır ilerleyen bir kitaptı. Bir çocuklara bir okursanız bir sormak lazım. Yani nasıl hissettiler acaba diye. Çok yavaş yavaş ilerliyor. Buradaki mesele şu. Buradaki karakterimiz de yine bir erkek çocuk karakter ve onun da bir takıntısı var. Temizlik takıntısı var. Aslında onun aşama aşama başlaması, gelişmesi, kitap boyunca şunu merak ediyorsunuz. Neden böyle olmuş? Acaba bunun bir sebebi var mı? Bazı yerlerde küçük ipuçları veriyor ama tam da çözemiyorsunuz. Ailenin yaklaşımını görüyorsunuz. Anne ve babanın farklı türdeki yaklaşımlarını görüyorsunuz. Biraz bir tanesi birazcık daha böyle sert bir yaklaşımı var. Bir tanesi daha fazla anne, daha fazla merhametli ama kafası karışıyor arada. Yani çok mu acaba merhamet gösteriyorum da toparlanamıyor. Böyle şüpheleri var kendi içlerinde. Hem aile açısından görüyoruz hem çocuk açısından görüyoruz. Çocuk bir zaman sonra işler o kadar büyüyor ve o kadar takıntının dozu artıyor ki bir zaman sonra evden çıkamaz hale geliyor. Sürekli ellerini yıkıyor, elleri yara oluyor. İşte bir Eldiven takma gibi bir takıntısı oluşuyor gibi. Bunu okurken arada bir yerde çocuğun sürekli kendi penceresinden dışarıya bakma ve bütün hayatı, bütün sokak hayatını, komşuların hayatını pencereden izleme gibi bir durum var. Oradan onu izlerken komşunun torunu kayboluyor. Bir taraftan da aslında buranın çözülmesi gerekiyor. Küçük bir çocuk kayboluyor sokakta. Acaba nasıl çözülecek? Çocuk da işte bu hem bu konuyla uğraşırken kendini birazcık daha dışarı açma imkanı buluyor. Hem de biz kitabın sonlarına doğru çok yavaş, çok geriden gelse de bu mesele sonlarına doğru öğreniyoruz ki çocuğun işte bir kardeş beklerken kardeş kaybı olmuş ve onu kendine mal etmiş bir sebeple. Hani çocukken olur ya böyle hani garip meseleleri bağlarız, duygusal meseleleri bağlarız ya da kendi çocuğumuzdan duyarız. Onunla onun bir ilgisi yokken onu kendine mal etmiştir ve benim yüzümden böyle bir şey oldu. İşte ben hastaydım o sırada, mikrop kapmıştım, onun için kardeşim öldü gibi bir yerden tetiklenmiş, başlamış. Bütün, bütün bu süreci okuyoruz. Ama bence yani bana deseniz ki bu şimdi iddiası kapaktan baktığımızda bu bir çocuk kitabı belli ki, bir gençlik kitabı diye bir iddiası var. Ama bana sorarsanız bu bir yetişkinin okuması gereken bir kitap. Yani ben bunu bir anne ya da baba okusa, öncelikle onlar okusa isterim. Çünkü bir çocuk için biraz yavaş gelebilir, anlamlandırmak zor gelebilir. Bir de çok spesifik bir konu. Özellikle okuma isteği, aşkı gelişmemiş olan çocuklarda bu kitapla başlarsanız birazcık zorlanırsınız. Onu bilmek gerekiyor yani. Hadi al bakalım çok güzel bir konu, bunu oku, içinde de empati kur, işte böyle bir rahatsızlık varmış bunu öğren, sen de bunun üzerine düşün derseniz zaten okumakta zorlanan bir çocuk sıkılacaktır yavaş gittiği için. Ama bir anne baba neden okumalı? Bir çocuk ne hissediyor, ne yaşıyor, hangi aşamalardan geçiyor, nasıl davranmak gerekebilir, bunu nasıl incelesek, nasıl panik yapmasak gibi ben bolca okurken bunun üzerine düşündüm. Evet, belki temizlik takıntısı olmayacak, yerine başka bir takıntı var, başka bir temeli var. Onu oradan nasıl alabiliriz, nasıl konuşabiliriz panik yapmadan gibi bir içinde düşünme süreci olduğu için anne babalara önerimdir. Öğretmenlerime de ayrıca öneriyorum. Ve geldik Haritada Kaybolmak. Yine çok ünlü kitaplardan gidiyoruz. İlk kitap çok ünlüydü zaten. Üçüncü kitap da öyle. Haritada Kaybolmak değişik bir kitap. Ee, sanırım Rus yazarı ve haliyle insan şöyle düşünüyor. İşte kendi ülkesine çıkmıştı, çevrede ve bizim ülkemize geldi diye düşünüyor. Ama öyle değilmiş. Günışığı Kitaplığı'na direkt kitap geliyor ve ilk defa Türkiye'de yayınlanıyor. Oradan bir, ben daha önce böyle bir örneği bilmiyorum. Biliyor musunuz? Belki siz denk geldiniz bilmiyorum ama daha önce böyle bir şeye denk gelmemiştim. Bu ilginç bir şey yani. İlk defa burada yabancı bir yazarın kitabı yayınlanmış. Bir taraftan da çok ünlü. Benim elimdeki baskısı hatırlamıyorum ne zaman aldım ama yüz otuz dördüncü baskı.
Bu da yine çok satanlar içinde ve ben yine çok sevdim. Dili çok güzeldi, çok akıcıydı. Ama tabii Zeynep başladı mesela. Zeynep için gitmedi. Çok, biliyorsunuz çok değişiyor bu beğeni durumu. Yani benim baktığım yerle Zeynep'in baktığı yer farklı. İlk bir yirmi sayfayı denedikten sonra baktık birazcık zorlanıyor. Biraz üzerine fazlaca düşünüyor ve dertleniyor, ya gitmiyor diyorsa o zaman diyoruz ki daha fazla zorlama. Onun için Zeynep gelecek sene beşinci sınıfta, altıncı sınıfta tekrar değerlendirmeye karar verdi. O bu sene dördüncü sınıf. Belki de erkendi. Bir de o kısmı var. Onun için ben zaten şu an bu videoda bunu ortaokullara öneriyorum. En azından beşinci sınıftan itibaren olabilir. Kitabın şöyle bir hikayesi var. İki kardeş var. Okuldan çıkıyorlar. Eve doğru giderken çok feci bir yağmura tutuluyorlar. Zaten o ortama, işte o semte yeni taşınmışlar. Alışmaya çalışıyorlar. Onun bir o yeniliği, kasvet, o değişikliği bir hissediyorsunuz. Bir de üstüne yağmur bastırıyor. Sonra bir dükkana giriveriyorlar. Esrarengiz bir dükkan. Onun dışında gayet güzel tasvir etmiş. Hala böyle gözünüzün önüne geliyor. Giriyorlar dükkana. Sahibi ortada yok. Sesleniyorlar, sesleniyorlar. Kimse yok ama orada şeker dolu bir kap var. Dayanamıyorlar. Parasını bırakırız, yesek mi? Zaten birazdan gelir sahibi de diyorlar ve o şekerleri yiyorlar. Sonra bir şekilde oradan çıkıyorlar ve gidiyorlar ama onlar için bir dönüm noktası oluyor. Çünkü birden büyüme, önce büyümeye sonra da yaşlanmaya başlıyorlar. Yani zaman çocuklar için bambaşka bir açıdan akmaya başlıyor. Burada da fantastik kısmı. Şimdi bence girişinden itibaren bir çocuk onların onu yediler ve sonra şöyle oldu kısmına kadar gelirse bence geri kalan sürükleyici, güzel. Ki ben çocukların çok sevdiği bir kitap olduğunu da duydum. Okudum da birkaç yerden yorumu. Okullarda da okutulduğunu biliyorum. Demek ki işleyen bir sistem var. Bence de öyle. Ondan sonra biz o süreci görüyoruz. Araya bir tane böyle bir e, olaylara dahil olmaya çalışan bir gazeteci giriyor. Bir kovalamaca da başlıyor bir taraftan. Hem aileye, eve açıklama, yani çocuklar büyüyorlar, yaşlanıyorlar. Birden vücutları gelişmeye başlıyor. Hızla ergenliği de atlayıp yetişkinliğe doğru gidiyorlar. Ama okula da gitmeleri gerekiyor. Ama bir zaman sonra tabii ki gidemiyorlar. Böyle bir kısmı var. Haritada Kaybolmak ismi isminden de anlayacaksınız. İçinde haritalarla, atlaslarla ilgili de bir gizem var. Böyle adım adım, kademe kademe bir gizi, bir sırrı çözmeye çalışarak kendi o gidişatlarını, ölüme doğru giden o yolu, hani yaşlanacaklar ve bunun bir sonu var. Oraya gitmeyi yavaşlatmaya ya da geri döndürmeye, yani çocukluklarına geri dönmek istiyorlar bir taraftan. Bunu çözmeye çalışıyorlar ve burada sürekli bir atlasla bir ilişkileri oluyor. Benim tavsiyem yanlarında, yanınızda siz hanginiz okuyorsanız, öğretmenimiz okuyabilir, işte anneler, babalar, çocuklar. Kim okuyorsa yanında şöyle bir atlas olsa ve bahsedilen yere atlastan açıp şöyle bir baksa çok güzel olur. Alttan alta çok güzel, sıkmadan bir bilgi de veriyor. Zaten yazarın bundan sonraki kitabı ben okumadım henüz. Kraliçeyi Kurtarmak kitabı da o da birazcık daha işte bu coğrafyayla ilgiliyken o da matematikle ilgiliymiş. Hani merak ediyordum okullar acaba neden bu kadar çok tercih ediyor, anladım. Ben mantıklı buluyorum. Altta bir şey öğreten kitapları eğer bu kadar heyecanlıysa, bu kadar edebi niteliği yüksekse ve çocuklara böyle zorla okutulup bir de üstüne sınav yapılmıyorsa, umuyorum ki yapılmıyordur. Ben çok mantıklı buluyorum. Çok da eğlenceli buluyorum. Ben okurken çok eğlendim. Siz de bir bakarsınız, okudunuz mu, listelerinizde var mıydı? Sayfamızda çok fazla öğretmen var biliyorum. Okuduysanız lütfen okudunuz ve çocuklar işte seviyorlarmış diyorsunuz ama sevmedi bizimkiler diyorsanız da bana bir alta yorumlara not bırakın. Sevdiler mi, sevmediler mi? Ya da belki videodan sonra okuyacaklar. Bazen de öyle öğretmen arkadaşlarımla konuşuyoruz. Siz anlatmıştınız, biz sonra okuttuk, okutacağız ya da listeye aldık diyorsunuz. Çok merak ediyorum. Lütfen okuttuktan sonra ne oldu, nasıl işledi? Ya da bazı videolarda detaylı detaylı P dört C uyaranı veriyorum. İşte sınıfta şu yapılabilir, bu yapılabilir. Uygulandığını da biliyorum. Sizden duyuyorum. İşlerken, onu uygularken, işleyen, işlemeyen, sınıfta yürüyen, yürümeyen şeyleri benimle lütfen paylaşın. Sizden gelecek bilgi çok kıymetli, çok değerli. Bugün üç kitap konuştuk. beşinci, altıncı sınıflar yoğunlukla. Ama mutlaka her çocuk farklıdır. yedide bunu okuyacak çocuk da vardır. İşte dörtte okuyacak da vardır. Biraz önce anlattım. dörtte Zeynep denediğinde işlemedi. Ne yapalım? Başka kitap işler. İlla ki ben beğendim diye herkes beğenecek diye bir kural yok. Ama genel olarak beğenilerimizi paylaşıyoruz. Önerileriniz varsa lütfen onları da yazın. Başkaca güzel kitaplarda tekrar buluşalım. Sevgiler.